Ed'afe mudafa nedir? Kat kat. Şimdi bu vakii bir kayıttır. Faizin ekserisi böyle şu yaptıkları bir faiz işi var. Sömürme işi. Bunu ne yedi? Sömürmeyin diyor. Faizle sömürmeyin. Adam birine para verirdi. on lira veriyor mesela. Ondan sonra vade geldi, adam ödeyemedi. Özellikle o ödeyemeyecek adamları da arar. Ödememesi daha makbuldür. Tanıdık geliyor mu bunlar size? Şimdi de öyledir. Yani şu anda mesela o bankalar faiz kredi verir. Yani alabiliyorsa eğer malı, garantisi varsa ödememesi daha makbuldür onu. Onu ister yani. Öbüründen çok fazla kazanmaz. Daha çok kazanmak için, kat kat kazanmak için ele verir, der ki ödeyemedi. Der ki ben o zaman sana biraz vade vereceğim ama sen de borcu artıracaksın şeyi. Para arttıracaksın. on olurdu on beş, olurdu yirmi, olurdu otuz. Adamın en son böyle ufacık bir malını bırakıp bütün malını alır götürürdü. Faiz zaten bu şekilde işletiliyordu. Esas yapılan bu. Sömürülüyor. Edaf-ı mudafa gittikçe katlandırarak yapılan faiz var ya, dediği bu. Bu demek değil öbürleri haram değildir. Sömürmeyin dedi. İnsanları sömürmeyin. O mallarını haram yolla yemeyin. Şimdi faizin çok haram türleri vardır. Evet, piyasada bunlar da var. Bunlar da yasak ama asıl bizim faizde en çok zarar gördüğümüz ne? İnsan ve cemiyete zarar veren bu edaf-ı mudaaf olandır. Bütün dünyayı bu şekilde sömürüyorlar. Oturduğu yerden var ya kat kat ödüyorsun. Devletlerin ödediği faizler, sen onu düşün. Çoğu faizi halk bilmiyor. Yani farkında değil. Aslında normal işini yaparken bile devletin faizini ödüyor o adam. Değil mi? Devlet alıyor ondan, başkalarını ödüyor. Bu da tamam oldu mu? Yani edaf-ı mudaaf bu kay, kaydı vakiidir. Vakı, vakıa böyle olduğu için kayıt koymuş. Yoksa mefhumu muhalifi yoktur. Vettekullah, Allah'tan korkun bütün nehyettiği şeylerde. Allah'tan sakın, yani azabından kendini koru. Allah'ın azabı için bir hüccet verme. Leallekum tuflihun. Ta ki umulur ki felah bulursunuz. Felah azaptan, beladan kurt, kurtulmuş, maksuduna erişmiş. Demek ki başımız bir belada, bir azap şeyi var. Kendini rahat hissetme işte. O da şeye baktı. Yagfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Vallahu gafurur rahim.